Alyam, sevdikçe büyüyen anemon çiçeğim. Ah ekber ruhu yerin, kanadı kanayacak. Ben o sıcak günlerin birinde geleceğim. Dokunduğum her yerin dillenip konuşacak. Alyam, sevdikçe büyüyen anemon çiçeğim. Leylim bir geceyim, masalında Şehrazat'ın. 1001. hikaye benim doğum saatim. Sulara akıtın beni, rüzgarın önüne katın. Mevsimler ılık hala, gül kokuyor bak etim. Leylim bir geceyim, masalında Şehrazat'ın. Yaralı bir kuş gibi yaşadığım bu melal, biraz buğusu aşkın, biraz cennet kokusu. Kaç mevsim gördüğüm hayal içindeki hayal, senin sol göğsünde bir güvercin uykusu. Yaralı bir kuş gibi yaşadığım bu melal. Ah o beyaz gece, dudağı leylaklı mevsim. Belki 10.000 yıldır at sürdüğüm yasına. Ah o kutsal yağmur, etimde hissettiğim. Dağılan 40 ikindim kalbimin atlasına. Ah o beyaz gece, dudağı leylaklı mevsim. Mayası katılmayan süt gibi açılır gün. Aşk dokur bize ecelin ağzındaki ömür. Bu doğulu drama ve ardındaki düğün. Alır seni bir gece dağlarıma götürür. Mayası katılmayan süt gibi açılır gün. Saçların kimler için savrulur bilemezdim. Kalbin kimler için çırpınırdı geceleri. Bazen ölmeyi çok isterdim, ölemezdim. Şimdi nerene dokunsam bir güz serinliği.
Saçların kimler için savrulur bilemezdim. Saçların kimler için savrulur bilemezdim. Ellerin bir hayali severek başlar güne. Ağzında tebessüm çiçekleri açar zaman. Ah Alya, sen kumalar getirirsin üstüme. Daha ne fenalıklar geçirirsin aklından. Ellerin bir hayali severek başlar güne. Nereni öpsem ıslanır dağın arka yüzü. Aşkımız hissedilir güllerin eğiliminde. Bir doğu klasiği gelir ve kutsar hüznü. Acı da denir buna, hüzün içlenmesi de. Nereni öpsem ıslanır dağın arka yüzü. İtler uluyor Alya, bir hinlik var gecede. Herkes bir şarkıda arıyor sevdiklerini. Bir ömre sığmayan aşk şimdi tek hecede. Bir erkek kedi zaman yiyor eniklerini. İtler uluyor Alya, bir hinlik var gecede. Çağırın gelsin artık ve kapansın bu celse. Öpülsün yarasından adanın göçmen kızı. Benim tek tanıdığımdır o perdesiz pencere. Söylesin ne söyleyecekse gecenin ağzı. Çağırın gelsin artık ve kapansın bu celse. Oğlunu yitirmiş arıdan geliyorum. Aklımın duvarları durmadan deliniyor. Kuş unutmuş yuvayı, çiçek dalına mahkum. Ben en büyük haracı aşk için ödüyorum. Oğlunu yitirmiş arıdan geliyorum. Kolumdan tutup tutup çekiyor bir kış beni. Yılkıda bir at gibi acıya talimliyim. Ben belki ölmeliyim. Aşk beni öldürmeli. Her rüzgarını dağın saçından bilmeliyim. Kolumdan tutup tutup çekiyor bir kış beni.
Son kuşlar da gidiyor sonbaharla birlikte. Sen acılı geçecek bir kıştan başka nesin? Bak, dağlar ölümden söz ediyor Alya, dinle. Dinle ki tenin dişi kurtlar gibi ürpersin. Son kuşlar da gidiyor, son mevsimle birlikte. Elini son bir defa kalbimin üstüne koy. Geride kalan yazdan içime taşlar bırak. Varsa bir kusurum, varsa sen şairliğime say. Bu bir aşk hikayesi. O Henry'den son yaprak. Elini son bir defa kalbimin üstüne koy. Vahdet demiştin bana bu lanetli çağ için. Dinelip de iki suyun birleşme noktasına. Oysa daha dün gece gölgemle sevişmiştin. Bir sokak dansıydı aşk içindeki kadına. Vahdet demiştin bana bu lanetli çağ için. İçimden bir kurşun yolunu arıyor hala. Hala suya inmedi aşkın güvercinleri. Öp beni, yürüsün toprağın öz suyu dala. Çağır bizi kutsayan o kutlu peygamberi. İçimdeki bir kurşun yolunu arıyor hala. Yalnızım, senin annesizliğin kadar yalnız. Dışımda bir nihilist, içimde bir Müslüman. Her gece ormanında kaybolduğum bir kız. Toplar kadınlığını içimin aynasından. Yalnızım, senin annesizliğin kadar yalnız. Orkideler açmasın artık, istemem Alya. Mavisi aşk içinmiş, beyazı masumiyet. İnsan ayrılığa da alışırmış zamanla. Beni affet Gülzinam, Manolyam, beni affet. Orkideler açmasın, artık istemem Alya. Ruhum bilemedi ruhundaki esareti. Ben seni dağlarımca bildim, rüzgarlarımca. Zulmeden olmadım ki andırsam Leofric'i. Ama sana yakıştı at üstünde Godiva. Ruhum bilemedi ruhundaki esareti.
Uğultulu tepelere gidiyorum Alya. Doğduğun bu şehire ebedi küsüyorum. Sevişmek kul hakkıysa öptüğüm yerlerinden helallik istiyorum. Uğultulu tepelere gidiyorum Alya. Maviydin, bütün ada kızları gibi mavi. Benimse bu dağların yeşiliydi yurdum. Al işte verdim sana bütün saadetlerini. Aradığın dostlarını artık kıskanmıyorum. Maviydin, bütün ada yalnızları gibi mavi. Maviydin, bütün ada yalnızları gibi mavi. Bütün ada yalnızları gibi mavi.